Etsy Pazaryeri Kampanya Yönetimi ve Pazarlama konulu sunumlarını gerçekleştirmek üzere B R Medya kurucusu Sayın Ali Akkuş'u sahneye davet ediyoruz.
Merhabalar, ben B R Medya'nın kurucusu Ali Akkuş. İlk olarak size B R Medya'dan bahsedeceğim. B R Medya kimdir? B R Medya, Türkiye'nin ilk Etsy ajansıdır. Biz iki bin on dokuzdan beri aktif olarak markaların üç yüz altmış derece Etsy tarafında yönetimini yapıyoruz. Ee, burada ekranda belki Etsy'ye hakim olmayan vardır. Burada, e, satıcıların olduğu tablo var. En çok satıcı hangi ülkeden var? Tabii ki de bir Amerika platformu olduğu için en çok mağaza Amerika'da var. Daha sonrasında İngiltere, Kanada, Avustralya, Almanya, Fransa ve Türkiye geliyor. Fakat rakamlar tabii ki de sürekli değişiklik gösteriyor. Ee, ne yazık ki Türkiye tarafında çok fazla mağaza kapatmaları oluyor. Ee, Hasan Bey özellikle yapmamaları gereken şeylerden de bahsetti. Onlardan da aslında sunumumda yok. Şimdiden bahsedeyim. Burada Etsy satıcılarının en çok yaptığı hatalardan bir tanesi e, kimlik uyuşmazlığı problemi. Yani burada mağaza kurulumu yaparken kimin kimliğiyle açıyorsanız banka hesapları ve kredi kartları aynı kişi veya aynı şirket sahibinin üzerine olmalı. Burada herhangi bir eşleşme durumunda hata olduğunda mağazanız ne yazık ki kalıcı olarak kapatılıyor. Diğer pazar yerlerine, diğer pazar yerlerine nazaran Etsy'nin en büyük farkı ne yazık ki ulaşılamaz olması. Yani herhangi bir muhatap bulamıyorsunuz. Ee, inşallah bu konuda da bir çalışma yapıyoruz şu an. Ticaret Bakanlığı vesilesiyle Etsy tarafına ulaşmaya çalışıyoruz. Sağ olsun Hasan Bey bu konuda da e, destek oldu. Oradan bir e, yetkiliye ulaşıp Türkiye tarafında da bir sorumluya e, ulaşacağız ve Türkiye'ye gelmesini sağlayacağız. Bunun için şu an çalışmalar gerçekleştiriliyor. İkinci yapılan hatadan bahsedecek olursak, e, banka hesabı tarafı Türkiye'den bir mağaza açıyorsanız kesinlikle bu T L hesabı olmalı. Farklı bir banka para biriminden e, bir banka I B A N numarası girdiğinizde ne yazık ki sistemin Etsy Payment ödeme sisteminin bize yönlendirdiği depozit paraları gelmiyor. Burada bir sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Tamamen stok görsel kullanımları mağazanızın kapatılmasına sebep oluyor. Yani Türkiye pazarında da bir satış yapıyorsanız, özellikle Trendyol'daysa mutlaka sizin ürünlerinizi de görsellerini çalıp satan vardır. Ne yazık ki böyle sıkıntılı bir durum var. Etsy için farklı görseller oluşturmaya çalışın.
Ee, diğer başka bir hatadan bahsedecek olursak da tabii ki de dropshipping tarafı. Yani bunu göstere göstere yaparsanız mağazanız kesinlikle kapatılır. Bir ürün tedariği sağlamaktan bahsetmiyorum. Tamamen içerideki arbitraj yöntemiyle bir satış yaparsanız yüksek ihtimalle mağazanız kapatılacaktır. Doğru bir tedarikçiyle, doğru ürün görselleriyle çalışmaya mutlaka dikkat edin. Zaten dropshipping tarafını hiçbir pazar yeri sevmiyor ve bunun yapılmasını istemiyor. Çok önerdiğimiz bir model değil biz e, marka yöneticileri olarak. E, gördüğümüz listede de aslında ekrandaki fotoğrafta da aşağıda bir link bıraktım. Bunun fotoğrafını çekebilirsiniz. Bu siteye girerek de o ülkelerdeki mağazaları görebilirsiniz. Oradaki mağazaların satışlarına göre sıralayıp ürünlerini de inceleyebilirsiniz. Tabi bunları Rocketify, eRank, Marmalead ya da bunun gibi analiz araçlarıyla da yapabilirsiniz. Fakat e, anlık görmek istiyorsanız buradan da faydalanabilirsiniz. Etsy nedir bilmeyenler için yine el emeği, kişisel, e, kişiselleştirilmiş, kişiye özel e, ya da sizin tasarımınız olan dijital veya fiziksel ürünlerin satılabildiği bir yer. Ne yazık ki Etsy'de fabrikasyon, seri üretim olan ürünlerin satılması yasak. Bunları kesinlikle önermiyoruz. E, genelde bu anlamda da Etsy'de listeleme yapmak isteyenler oluyor, listeliyor. Fakat e, illaki karşınıza çıkmıştır. Bazılarının bin, iki bin satışı da olabiliyor ama günün sonunda ne yazık ki kapatılıyor. Buna mutlaka dikkat edelim. Dijital tarafta da çok güçlü bir platform. Eğer bir tasarım yapıyorsanız, herhangi bir template yapıyorsanız veya Excel, Google Sheet tarafında bir işlem yapıyorsanız bunları Etsy'de çok güzel satış e, listeleyerek çok güzel satış yapıp kendinize pasif gelir de oluşturabilirsiniz. Örnek veriyorum, üç D baskısı vesaire yapıyorsanız, burada çizim yeteneğiniz varsa bu S T L dosyalarını, üç D dosyalarını bile Etsy'de satabiliyorsunuz. Ve tamamen tasarım hakları size ait olduğu için, sizin ürününüz olduğu için herhangi bir sıkıntı da yaşamıyorsunuz. Etsy tamamen buna izin veren bir platform. Biz genelde e, bu anlamda grafik tasarım mezunlarına, tasarımcılara bunu kesinlikle öneriyoruz. Ve bu tarafta da mesela bizim kendi bir Amerika'da iş ortağımız var, T-Drop diye. Burada e, kendi tasarımlarınızı tişörtlerin üstüne bastırıp Amerika'dan direkt e, satışını yapabiliyorsunuz. Burada kendi yaptığınız tasarımları bu gibi e, print on demand tarzındaki firmalardan tedarik ederek içeride de listeleyebilirsiniz. Yani o dijital tasarımınızı fiziki bir ürüne de çevirebilirsiniz. Amerika'daki, e, pardon, Etsy'deki müşteri kitlesi ağırlıklı olarak tabii ki de Amerika yüzde elli yedi buçuk ortalamasıyla. Sonrasında İngiltere, Kanada, Almanya, Avustralya diye gidiyor. Daha sonrasında da Japonya, Avustralya, Hollanda gibi birçok ülkeye dağıt-, dağı-, dağıtılmış durumda. Dediği gibi Hakan'ın da aslında iki yüz yirmi ülkeye açık bir şekilde başlıyorsunuz ve Etsy'nin en büyük avantajı herhangi bir şirket olmadan içeride satış yapabilirsiniz. Tabii ki de bu riskli bir şey.
E, biz bunu önermiyoruz. En kötü esnaf muafiyet belgesi alabiliyorsanız kesinlikle bu belgeyi alarak satış yapın diyoruz. Bu bank, bu e, belgeyle ticari bir hesap açtırıp yine verginizi ödeyip burada satış yapın. Çünkü sonrasında geriye dönük e, vergisel sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz ve biz e, burada şirketleşmeden de kargo tarafında e, şöyle bir işlem uygulanıyor genelde. İşte simple olarak çıkılıyor, numune olarak gönderiyorlar. Bunu kesinlikle önermiyoruz. Çünkü E T G B ile çıkış yaptığınızda biliyorsunuz burada vergi iadesi gibi avantajlar da doğuyor. Ve aslında burada şirket de ileride bir yatırım alacak olduğunuzda e, bunlar da aslında değerleme kapsamına giriyor. Çünkü sizin numune olarak çıktığınız gönderilerin şirkete kesinlikle hiçbir katkısı yok. Sadece o an anı kurtarmış oluyorsunuz. Etsy Türkiye'de her ne kadar çok yeni bilinse de aslında eski bir platform. on sekiz yıldır aktif olan bir platform. Çünkü Türkiye'de PayPal'ın çekilmesinden sonra tamamen silinmiş durumdaydı. Ee, burada PayPal çekildikten sonra Shopier, Shopier ödeme sistemiyle bir ara ödeme alıyorduk ya da Payoneer üzerinden alıyorduk. Fakat iki bin yirmi bir Mayıs ayından itibaren Etsy Payment adında bir ödeme sistemi geliştirildi ve Türkiye'de aktifleştirildi. Daha sonrasında bizim kendi gruplarımızdaki üyeler de, e, çok fazla artmaya başladı. Hatta son yirmi sekiz günlük istatistiklere baktığımızda aylık bin bin iki yüz arası yeni organik kullanıcı geliyor. Bu payment sisteminiz direkt olarak I B A N numaranızı girdiğinizde aktif oluyor. Herhangi bir ödeme sistemi eklemenize gerek kalmıyor. Şu an ortalama ziyaretçi sayısı dört yüz elli milyon. Tabii Halloween, Christmas döneminde bu biraz daha artış gösteriyor. Piyasa değeri de ne yazık ki son zamanlarda birçok pazar yerinde olduğu gibi düştü. on dört milyar dolara dayanmıştı. Şu an sekiz milyar dolar civarında. Şimdi Etsy e, nezdinde anlatacağım ama tabii birçok pazar yeri için ve kendi e-ticaret siteniz için geçerli olan e-ticaret kuralları bunlar. Nedir? İşte pazarlama temelleri. Burada biz satış yapmadan önce biz kime satıyoruz? Buradaki hedef kitlemiz çok önemli. Yani bir mal üretiyorsak bu malı kime satabileceğimizi kesinlikle analiz edip çözmemiz gerekiyor. Buradaki demografik yapı çok önemli. Neden? Çünkü biz e, bizim Önder'in anlattığı gibi Meta tarafında da dışarıdan trafikle beslemek zorundayız bu tarz pazar yerlerini veya sitelerimizi. Pazar yerlerinde reklam açarken sadece gönderiyi öne çıkar demiyoruz. Burada Meta panelinde demografimizi oluşturuyoruz, ilgi alanlarını oluşturuyoruz. Bizim sattığımız ürünü hangi kullanıcılar kullanabilir bunları saptıyoruz. Bu gibi detayları değerlendirerek net hedef kitlemizi çıkardıktan sonra pazar segmentasyonumuz aslında tamamlanmış oluyor.
Burada birçok pazar yerinde, yani hangi ürünümüz olursa olsun tamamen demografik yapımız genelde ülke bazlı değilse de genelde aynıdır. Yaş kitlesi, ilgi alanı veya ilgilendiği farklı şeyler genelde birbiriyle benzeşeceği için çok fazla ülke bazlı oynama olmaz. O sebepten dolayı hedef kitlemizi iyi belirlemeliyiz. Burada sosyal medya tarafında özellikle Etsy'de kesinlikle Pinterest tarafından faydalanmalıyız. Burada Pinterest, Etsy müşterilerinin yüzde sekseni Pinterest kullanıcısı. Hani e, birçok kişi de belki kullanıyordur. Kullananların da Etsy tarafında yüzde sekseni kadın kullanıcılar. E, burada e, kadın kullanıcıların ürünlerde, görsellerde dikkat ettiği şeylerden bir tanesine ürünün doğal olması, dokunabilir, dokunulabilir olması. Yani bizim ürün görsel tarafında da Pinterest'te fotoğraf çektim, bunu pinledim, panoya attımla iş bitmiyor ne yazık ki. Orada bizim yine Pinterest'te pinlediğimiz ürünlerde ürün başlıklarını, pin başlıklarını, pin açıklamalarını yine bir S E O kuralına göre uygulamamız gerekiyor. Yani o yazdığımız yazının, o görselin doğru kişiye ulaşabilmesi gerekiyor. Burada pinleme yaparken de kullanıcıya çektiğimiz görsellerde de e-ticarette ne yazık ki ürünü gösteremiyoruz biz. Sadece fotoğrafla gösterebiliyoruz. Bir, ürüne dokunma hissiyatı vermemiz gerekiyor kullanıcıya. Yani buradaki dokunma hissiyatı nedir? E, müşteri ürünün fotoğrafını gördüğünde bir giyim ürünü ise bunun nakışlarını, dikiş detaylarını bile aslında göstermeliyiz. Belki bazı markalarda görmüşsünüzdür, böyle mercek koyarlar. Mercekten de detaylı böyle dikiş izlerini görebilirsiniz. Bu gibi detaylar hani çok uğraştırıcı gözükse de kesinlikle satışa dönüşmesinde çok fazla rol oynayan etkenlerden bir tanesi. Diğeri de rekabet analizi. Burada rekabet edeceğimiz firmalarda ne yazık ki Etsy tarafında özellikle Türk firmalar Türk firmalarla birbiriyle kapışmaya çalışıyor. Birçok platformda olduğu gibi ve fiyat kırarak ilerlemeye çalışıyorlar. Bizim e-ihracat tarafında özellikle kesinlikle önerdiğimiz bir şey değil bu. Yani karşıdaki fiyat kırsın önemli değil ama Amerika tarafında özellikle el emeği ürünlere çok fazla değer veriliyor. Ve ürün bulmak Türkiye'de de çok kolay. Herhangi bir yazlık bir yere gittiğinizde bile biliyorsunuz bir sürü stand görürsünüz veya herhangi bir etkinlik olduğunda. Oradaki ürünlerin aslında hepsi, yani yüzde doksanı Etsy ürünü. Çünkü hepsi el emeği değerek üretilmiş. Yani Türkiye'de belki yirmi T L, otuz T L'dir ama onu Amerika pazarında otuz kırk dolara rahatlıkla satabiliyorsunuz bazı ürünleri. O sebepten dolayı rekabet ederken, rekabet analizi yaparken fiyat kırma mantığıyla değil, siz ürününüze nasıl bir değer biçiyorsunuz ve emsalleriniz yüksek satışı, yüksek referansı, yorumu olan mağazalar nasıl ilerliyor? Buna dikkat etmemiz gerekiyor.
Ürünü farklılaştırma konusu şu şekilde. Yani işte A kişisi bir ürün satıyor ve günde iki yüz paket çıkıyor, örnek veriyorum. Ben de bunu listeleyeyim, ben de bunu satayım mantığında kesinlikle ilerlemenizi önermiyorum. Burada katma değerli olarak ürünü farklılaştırmamız lazım. Yani kendimizden de ekstra bir şeyler koymamız lazım. Örnek veriyorum, bir tişört satılıyor ve sadece şurasına, sol üst tarafına e, kişiselleştirme yapıyor. Siz yanlarına yapın ekstra olarak. Farklı varyasyonlar sunun. Yani içerideki ürünlerden kendinizi ayrıştırmaya çalışın. Niye? Çünkü Etsy'nin şöyle bir avantajı da var. Görseliniz her ne kadar güzelse ve ürününüz diğerlerinden farklıysa Etsy'nin, Etsy'nin bize sunduğu en büyük avantaj Etsy Pick diye bir olay var. Etsy moderatörleri içeride gördüğü listeleri Etsy Pick olarak seçiyor. Yani Etsy'nin beğendiği bir ürün olarak belirtiyor. Ve müşteriler burada ürünü gördüğünde aslında sol üstte bestseller ya da Etsy Pick yazısını görüyor. Bu da tasarım tarafında aslında onay alınmış bir ürün olduğunu gösteriyor. Kesinlikle içeride kendimizi bu anlamda ayrıştırmamız gerekiyor. Pazarlama stratejilerinin belirlenmesi. Burada e, bizim her zaman bahsettiğimiz teknik tarafta kesinlikle S E O her zaman önemli bir kavram bence. Çünkü S E O nedir? Search Engine Optimization, arama motoru optimizasyonu. Hani S E O, S E O herkes farklı bir şekilde söylüyor. Niye önemli? Bu optimize olayı aslında elma arayan kişiye elmayı göstermek için yapılan bir çalışma. Şimdi siz elma arayan bir kişiye meyve bahçeleri gösterirseniz o kişi içeride elma aramakla uğraşmayacaktır. O sebepten dolayı teknik tarafta yaptığınız uzun kuyruklu anahtar kelimelerde, hacmi düşük anahtar kelimelerde, yani ürünü daha geniş çaplı ve doğru gösteren kelimelerde dönüşüm almanız daha muhtemel oluyor. Yani örnek veriyorum, X model araba aratan kişi mi satış almak için, o arabayı satın almak için aratır Google'da? Yoksa iki bin altı model kırmızı işte iki bin modo, motor X model araba olarak aratan kişi mi satın alım yapar? O sebepten dolayı burada S E O ne yazık ki en önemli, en temel kavramlardan bir tanesi. Marketing tarafı <coughs> Marketing tarafı şu şekilde. Etsy, Ads'e ikinci aşamada geçeceğim. Marketing tarafı dışarıdan trafik besleme ile alakalı aslında. Ee, burada ürünleri listeledik. Kendi sitemizde olabilir, pazar yeri de olabilir. Ürünleri listeledik ya da içerideki reklamı açtık, bitti değil. Ne yazık ki dışarıdan da bir trafikle beslememiz gerekiyor. Bu organik de olsa, marketing tarafıyla da olsa orada bir reklam masrafı yapmamız gerekiyor. Burada ürünü listelerken aslında bu öngörü olarak ortalama bir reklam masrafını ürünlere e, listelerken bindirmemiz gerekiyor. Yani biz on dolarda, örnek veriyorum, on dolara sattığımız bir ürün. Biz on dolara sattığımızda üç dolar kar ediyoruz. Tamam. E burada reklam bütçesi ekledik mi? Hayır.
Bunu o yüzden on iki dolara, on üç dolara, yani bunun hesabını kitabını doğru yaparak listelememiz gerekiyor. Çünkü gün sonunda daha farklı rakamlar çıkabiliyor. Siz üç dolar kar ettim diye düşünürken bir bakıyorsunuz dört dolar zarar etmişsiniz. Burada kargo tarafından gol yiyebiliyorsunuz. E, reklam masrafını veya komisyonu eklemediğiniz için gol yiyebiliyorsunuz. O sebepten dolayı burada fiyat analizi yaparken marketing tarafını da kesinlikle listelemeye eklemek gerekiyor. Burada tabii bizim önerdiğimiz ilk olarak sosyal medya tarafında Pinterest, ikinci olarak üretim aşamasında eğer e, video çekebiliyorsanız kesinlikle TikTok reklamları, çünkü Amerika'da çok fazla dönüşüm alıyoruz. Üçüncü olarak da tabii ki de Meta tarafı. Ee, burada minimal de olsa bütçelerle, yani örnek veriyorum iki dolarlık Etsy'de açacağınıza Meta tarafında iki dolarlık bir bütçe açmanız daha sağlıklı olabilir. Çünkü şu son dönemde bizim Q dört dediğimiz sezonda Etsy'deki e, tıklama maliyetleri de çok fazla artmaya başladı. Ama Etsy tarafında da mutlaka reklamlarınız aktif olsun. Etsy reklamlarında şöyle bir durum da var. Ee, onu da ekleyeyim. Ne yazık ki Meta tarafında veya diğer pazar yerlerinde veya diğer reklam ver-, verdiğiniz yerler harici Etsy'de sadece aç kapa yapabiliyorsunuz. Öyle bir sıkıntı var. Bu aç kapa tamam benim doğru müşteriye nasıl gösterecek? Bu siz ürünü reklama açtınız ama buradaki ürün sizin yaptığınız S E O çalışmasıyla doğru kişiye gösterilecek aslında. O sebepten S E O bizim için en önemli kavramlardan bir tanesi. Son zamanlarda yeni gelen güncellemeyle burada aktif olan, e, listeleme, listelemelerin de, e, çektiği anahtar, ziyaretçilerin anahtar, geldiği anahtar kelimeleri de görebiliyoruz. Artık o anahtar kelimeleri de bloklayabiliyoruz, e, Etsy tarafında. Bunu da inceleyip değerlendirebilirsiniz. Kampanya yönetimi tarafı içeride kupon, indirim oluşturabildiğimiz alanlar var. Burada bizim önerimiz genelde şu şekilde Etsy kuponlarında özellikle. Kuponlarınızı aylık olarak oluşturmayın. Maksimum iki günlük kuponlar olsun. Niye? kırk sekiz saat olarak belirlediğimizde bu kuponları ürünlerimize müşteri girdiğinde, tıkladığında bir geri sayaç çıkıyor ürünün üzerinde. İşte ürünün, e, kampanyasının bitmesine on altı saat kaldı, üç saat kaldı, yirmi beş saat kaldı gibi bir uyarı çıkıyor. Bu da ne yapıyor tabii ki? Müşterinin satın alımını kolaylaştırıyor. Burada aslında müşteriyi tetikliyoruz. Biz genelde yönettiğimiz mağazalarda iki günde bir kupon oluştururuz. Hep saati bellidir. Örnek veriyorum yirmi üç elli sekizde, yirmi üç elli yedide ertesi iki gün için kuponlar hazırlanmış olur. Burada diğer kuponlarsa Etsy'de, örnek veriyorum normalde yüzde otuz bir indirim yapıyorsunuzdur. Etsy'de, e, üç farklı kupon var. Bir tanesi ürününüzü favorile, favorileyen kullanıcılara, müşterilere kırk sekiz saat sonra bir, e, işte favoriye attığı için bir özel maille kupon yollar. İkincisi sepete attığında kırk sekiz saat sonra, e, bir kupon yollar. Üçüncüsü de normal oluşturduğumuz aktif kuponlar. Bunun harici bu aktif kuponlarda şöyle bir özellik de var. Şunu da sınır-, sınırlayabiliyorsunuz. Mesela yü-, normalde indirimimiz yüzde otuz, İşte ikinci ürünü alırsa yüzde otuz beşe çıkacak ya da dördüncü ürünü alırsa yüzde elliye çıkacak gibi e, sınırlandırmalar, çeşitlendirmeler de yapabiliyorsunuz. Veyahut bunu e, direkt rakam bazlı veya sayı bazlı, işte iki tane ürün alırsa şu kadar indirim yap ya da yüz elli dolarlık sepet ortalaması olursa şu şekilde indirim yap gibi değerlendirebiliyorsunuz. Kampanya yönetiminde müşteri bildirimleri tarafında e, şimdi sizin daha önceki Etsy'deki müşterilerinizin bütün mail datası mevcut sistemde ama biz kesinlikle bu mail datasına dışarıdan ulaşmanızı tavsiye etmiyoruz. Şu sebepten eğer herhangi bir müşteri sizin mağazanızı şikayet ederse, bana mail atıyorlar, beni taciz ediyor diye mailden, sizin mağazanız hiçbir şekilde sorgusuz sualsiz kapatılır. Yani Etsy tarafında kendi siteniz için bir şey demiyorum, orada herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız ama Etsy tarafına yönlendirirseniz müşterileri dışarıdan herhangi bir şikayet durumunda mağazanız kapatılabilir. O sebepten dolayı müşteri bildirimlerine e, bu tarafta dikkat etmemiz gerekiyor. Kampanya tarafında da şöyle bilgilendirme yapabilirsiniz. Direkt aslında burada complete dediğimiz eski müşterilerimiz olduğu için oradan Etsy üzerinden mesaj atabilirsiniz. Örnek veriyorum, önümüzde ne var? Christmas var en yakın. Christmas döneminde mağazamızda böyle böyle indirimimiz var. Önceki hani eski müşterimiz olduğu için, olduğunuz için bu indirimden faydalanmak isterseniz kupon kodumuz A B C sıfır bir şeklinde iletebilirsiniz. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Hatta müşterilerin hoşuna bile gidebilir. Ama dediğim gibi dışarıdan hiçbir şekilde telefon veya maille müşterilere ulaşmayın. Trendler burada en önemli ta, en önemli bizim e, dikkat etmemiz gereken tarafta çok satılan bir ürün vardır. Bir ara biliyorsunuz kaktüs şeklinde lambalar ya da e, bu tarz el nakışı ürünler çok fazla satılıyordu ve herkes bu ürüne girdi. Bu gibi birçok trend olan ürünler var. Trendleri zamanında yakalayıp zamanında girmemiz gerekiyor ve trendi geçmiş ürünlere örnek veriyorum. Şu an kaktüs şeklinde ürünlere ya da flamingo lambalarına kesinlikle girmemeniz gerekiyor. Burada trendi geçen ürünlere hiçbir şekilde yatırım yapmanızı özellikle Etsy tarafında önermiyorum. Etsy tarafında sürekli belirlediğiniz anahtar kelimelerde de son yüklenen ürünleri mutlaka inceleyin. Çünkü çok saçma ürünler, bazen bize saçma gelen ürünler trend olabiliyor. Mesela tişört tarafında e, turşu kavanozu var mesela. altı tane, üç tane üstte, üç tane altta. üç milyondan fazla sattı bu sezon mesela. Hani bize çok saçma geliyor ama orada herhangi bir yaş kitlesi arasında trend olmuş olabilir ve biz bunu yakaladığımız an bu ürüne veya bunun benzerlerine girmemiz tabii ki de bize çok hızlı bir dönüşüm sağlayacak. Özel günlerde de örnek veriyorum, bir hafta sonra Christmas olduğunu varsayalım Amerika tarafında, işte global olarak Burada bir hafta kala bu gibi kampanyalara hazırlanmamız gerekmiyor. En az bir buçuk ay önceden bizim bu listeleri, hatta iki ay önceden tamamlamış olmamız gerekiyor. Biz genelde firmalarda çok yaşadığımız bir sıkıntı, işte bir hafta on gün kala Christmas ürünlerini atıyorlar ya da anneler günüdür e, ya da babalar günüdür. Hani bir hafta kala, on gün kala atıyorlar. Ne yazık ki bu çalışma zaten indeks alıp oturana kadar e, çoktan geçmiş oluyor. O sebepten dolayı özel günleri, özellikle Amerika tarafındaki çok sevilen özel günleri kaçırmamanız gerekiyor ve iki ay öncesine kadar bizim önerdiğimiz bu çalışmaları e, yapmış olmanız gerekiyor. Eğer yapamadıysanız da, örnek veriyorum yirmi yirmi beş gün var. Buraya bayağı bir reklam masrafı harcamanız gerekiyor dışarıdan trafik tarafından ki burada hızlı bir indeks alıp hızlı bir dönüşüm sağlasın. Müşteri deneyim ve geri bildirimi tarafı. Burada rakip mağazaları incelerken rakip mağazaların, mağazaların yorumlarını kesinlikle detaylı bir şekilde incelememiz gerekiyor. beş yıldızlı olanları değil, burada tek yıldız ve iki yıldız olanları incelememiz gerekiyor. Niye? Orada firmaların yapmış olduğu hataları biz öncesinde yapmamış olmamız gerekiyor. Yani örnek veriyorum, paketlemede şöyle bir sıkıntı vardır, bizle aynı benzer ürünü satıyordur. Bizim bu hatayı aslında yapmadan öğrenme yolumuz var. Buradaki mağazaların yorumlarını inceleyerek bunları yapabiliriz. Olumsuz dönüşleri çözümleme tarafına giriyor aslında. Fikir alma tarafı da bazen e, Amerika'daki müşteriler özellikle genelde uzun yorum yazarlar mesela. Ürünü değerlendirirler siz rica ettiğinizde. Firmaların, yani rakip firmaların yorumlarında bunları inceleyerek kendi ürünlerinizde de bir geliştirme yapabilirsiniz. Bunları da kesinlikle bir mağaza açmadan önce incelemenizi tavsiye ediyorum. Pazar yeri destekleri tarafı sağ olsun Hasan Beylerin daveti üzerine Ticaret Bakanlığı ve TİM'in gerçekleştirdiği Aralık'ta bir etkinlik vardı. Ben de orada bulunma fırsatı, e, olma fırsatı buldum. Orada da bir Etsy teşviği hazırladık hep beraber, eğitim verdik, detaylı inceledik. Şu an e, bu Q R kodunu okutarak da pazar yerindeki e, devlet teşviklerine de ulaşabilirsiniz. Etsy tarafında yapmış olduğunuz reklamlarda da teşviklerden faydalanabiliyorsunuz. Diğer pazar yerlerinin destekleri de bu Q R'da mevcut aslında. Burada beni dinle, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, herhangi bir sorunuz varsa alabilirim. Ee, aşağıdaki Q R'dan da bana ulaşabilirsiniz LinkedIn üzerinden ve diğer e, platformlar üzerinden. Çok teşekkürler.